Ramazan'da yapılması tavsiye edilen ibadetler. Bu mübarek Ramazan ayında gönlünü Allah'a, bedenini ibadete vererek oruç, teravih, Kur'an-ı Kerim, zikir, istiğfar, fitre, zekat, şefkat ve merhamet dolu hizmet ve fedakarlıklarla vakitlerini güzelce ihya edenler, bütün bir yıl bunun bereketine nail olurlar. Fakat bu mübarek zamana bigane kalarak ilahi rahmetten uzaklaşanlar yine bütün bir yıl bu ayrılık ve duyarsızlığın hüsranına duçar olurlar. Nitekim Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Cebrail aleyhisselam bana göründü ve Ramazan'a erişip de günahları affedilmeyen kimse rahmetten uzak olsun, dedi. Ben de amin dedim. Kur'an okumak ve hatim yapmak. Ramazan-ı Şerif, Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu aydır. Bu ayda Kur'an-ı Kerim ile ilişkimiz artırmalı ve en az bir mukabeke okumaya gayret etmeliyiz. Kur'an okumayı bilmiyorsak bu ayı fırsat bilerek öğrenmeye gayret etmeli, camilerde mukabele programlarına iştirak etmeliyiz. Nitekim Cenab-ı Hak buyurur: Ramazan ayı, insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun. El-Bakara 185 Ayet-i Kerimede Kur'an'ın Ramazan'da indirildiği ve onun hak ile batılı, hayır ile şerri, iyi ile kötüyü birbirinden ayırt edecek hikmet ve hakikat nurlarıyla dolu bir kitap olduğu bildirildikten sonra bu mübarek aya kavuşanların Kur'an terbiyesi altında oruç tutmakla mükellef oldukları beyan edilmektedir. Bu bakımdan Kur'an ile Ramazan arasındaki derin yakınlık ve ince irtibatın çok iyi idrak edilmesi icap eder. Peygamber Efendimiz bilhassa Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'e daha fazla ehemmiyet verirdi. Dostu Cebrail aleyhisselam ile bu ayda her gece Kur'an-ı Kerim'i mukabele ederlerdi. Vefatından önceki Ramazan'da ise bu mukabeleyi iki kere yapmışlardı. Yine İbn Mesud'dan rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu: Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığı da 10 sevaptır. Ben Elif, Lam, Mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir.
Sahur yapmak. Ramazan ayı da mümkün olduğu kadar sahur yapmaya gayret etmeliyiz. Sahurların yüksek fazilet ve kıymeti hakkında Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Bir yudum su ile dahi olsa sahur yapınız. Sahur yemeği yiyin, zira sahurda bereket vardır. Buhari, faziletine inanarak oruç tutmak. Ramazan-ı Şerif'in layıkıyla ihyası yolunda en çok dikkat edilecek husus, şüphesiz ki oruç ibadetidir. Oruç, bize dünyanın fani nimetleri elinden alınacak bir ahiret yolcusu olduğumuzu hatırlatır. Resulullah Efendimiz buyurmuşlardır. Oruç tutunuz ki madden ve manen sıhhat bulasınız. Heysemi. Cenab-ı Hak buyurur. Ramazan ayı insanlara yol gösterici, doğrunun ve doğruyu eğriden ayırmanın açık delilleri olarak Kur'an'ın indirildiği aydır. Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun. İslam'ın 5 şartından biri olan oruç hakkında İbni Ömer'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. İslam 5 temel üzerine bina kılınmıştır. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik etmek, namazı dosdoğru kılmak, zekatı hakkıyla vermek, Allah'ın evi Kabe'yi hac etmek ve Ramazan orucunu tutmak. Yine Ebu Hüreyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Kim faziletine inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları bağışlanır. Buhari. Oruç tutarken tüm uzuvlarımızı haramlardan korumak. Yalnızca mideyi aç bırakmakla kamil manada oruç tutulmuş olmaz. Makbul bir oruç, bedendeki bütün uzuvların, bilhassa da gözün, kulağın ve dilin haram ve şüphelilerden muhafaza edilerek nefsin dizginlenmesini gerektirir. Ancak böyle bir oruç, kul için cehenneme kalkan olur. Oruçluyken sabırla aşılması gereken bu imtihanlardan biri, hadis-i şerifte şöyle ifade buyrulur. Hiçbiriniz oruçlu olduğu gün çirkin söz söylemesin ve kimseyle çekişmesin. Eğer biri kendisine söver veya çatarsa ben oruçluyum desin. Buhari. Resulullah'ın azatlısı Ubeyd radıyallahu anha şöyle anlatır. İki kadın oruç tutuyorlardı. Öğle üzeri bir kimse gelerek dedi ki, Ya Resulallah, şurada iki kadın var oruç tutuyorlar. Neredeyse susuzluktan ölecekler. Müsaade buyurun da oruçlarını bozsunlar, dedi. İftar için acele etmek ve iftar vermeye gayret etmek. İftar açarken acele etmek gerekir. Nitekim Ebu Hüreyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurmuştur. Allah Teala şöyle buyurdu. Kullarımın bana en sevgili olanı oruç açmakta acele davranandır.
Ramazan'da bir oruçluyu iftar ettirmenin ecri büyüktür. İftarı verme hususunda Zeyd İbni Halid el-Cüheni'den rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından da hiçbir şey eksilmez. Yine başka bir hadisi şerifte buyrulur. Kim bu ayda bir oruçluya iftar verirse, bu onun günahlarının bağışlanmasına, cehennem azabından kurtulmasına ve kendi mükafatından hiçbir şey eksilmeden bir oruç tutma sevabına daha nail olmasına vesile olur. Bunu işiten sahabiler, "Ey Allah'ın elçisi, hepimiz bir oruçluyu doyuracak kadar yiyeceğe sahip değiliz," dediler. Resulullah Efendimiz bunun üzerine, kim bir oruçluyu bir hurma ile veya içecek su ile veya tadımlık bir süt ile iftar ettirirse, Allah ona bu sevabı verir, buyurdu. Teravih namazı kılmak. Ebu Hüreyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah şöyle buyurdu. Kim Ramazan'ın faziletine inanarak ve sevabını Allah'tan bekleyerek teravih namazını kılarsa geçmiş günahları bağışlanır. Peygamber Efendimiz buyurur, Allah Teala Ramazan'da orucu farz kıldı. Ben de teravih namazını sünnet kıldım. Dua etmek, ibadetlerin özü olan dua da kulun benliğinden sıyrılarak Rabbine sığınmasıdır. Allah ile kul arasında en mühim bir manevi bağ durumundadır. Bu bağı koparanlar hak katındaki değerlerini de zayi etmiş olurlar. Ramazan ayında bilhassa gecelerde ve oruçlu iken Rabbimize yalvarmalı ve ona sığınmalıyız. Nitekim ayeti kerimede buyrulur, Resulüm, de ki, sizin kulluk ve yalvarmanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? El-Furkan 77. İhlası muhafaza etmek. Manevi bir lütuf mevsimi olan Ramazan-ı Şerif'te bilhassa ruhaniyetimizi seviyelendirmeye gayret etmemiz icap eder. Bu hususta yegane geçer akçe de ihlastır. İbadetlerin kemalini artıran kalp temizliği, niyet berraklığı ve samimiyettir. Nefsani menfaat düşüncelerinin karıştığı, hak rızasından gayrı gayelerin ortak edildiği ibadetlerden bir hayır umulamaz. Nitekim bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Nice oruç tutanlar vardır ki orucundan kendisine kuru bir açlıktan başka bir şey kalmaz. Geceleri nice namaz, teravih ve teheccüd kılanlar vardır ki namazlarından kendilerine kalan yalnız uykusuzluktur.